Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakla falındayız. Bugün günlük falımızda sizlerle birlikteyim. Onun öncesinde, başlamadan önce hemen sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız, minik ailemize katılırsanız çok memnun olurum. Ee, ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, e, kısa bakmıyorum çünkü her gün baktığım için ve on iki burç baktığım için biraz e, şey olabiliyor tabii ki. Yani iki dakika gibi normalinden dört günde bekliyordunuz. Her neyse, sizden tek e, istirhamım olacak like'larınızı ve tabii ki e, bir çiçek, bir böcek, bir kalpçik de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Videoların devamı için ve emeğim için e, sizden istediğim bu. Özel fal için ise videoların alt kısmında bulunan abone, pardon, e, açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, bu kadar yeter. Şöyle niyetimizi tutuyoruz ve tuttuk. Evet, iki tane böyle bir dışarıda durumu var. Şimdi sevgili arkadaşım, şu gözümü de bir düzelteyim bakayım. Şu genel baktığımızda e, ya bugünlerde böyle e, biraz böyle hafta bir hafta öncesinde mi ne e, çok şey yapamamışsın. Geride kalmış. Yani istediklerini başaramamışsın. Bir türlü olmamış ama daha iyi geçecek olması artık üzerinde bulunan böyle ölü topraktan kurtulacağın anlamına geliyor. Yani e, geçenlerde özellikle iş ve e, eğitim konularında çok fazla zorluk yaşamışsın. İşte olabilir bu, e, eğitimde olur. E, size böyle e, karşınıza öyle bir şey çıkacak ki bunun sayesinde iyi hissedeceksin. Olumsuzlukları böyle geride bırakıyorsun. Bırakabileceksin de. Yani öyle şey düşünme. Genel olarak rahat, mutlu, huzurlu olacağın e, günler seni bekliyor sevgili arkadaşım. Şimdi fırsatlar, yani fırsatlar geçiyor önüne. E, bunları doğru değerlendirmen gerekiyor. Bunları doğru değerlendirdiğin zaman da hayata bakış açın tamamen değişim gösterecek. Özellikle finansal açıdan tüm eksikliğini gidermiş olacaksın. Yani hedeflediğin noktadan sapmadan bak, ilerlemeye devam ediyorsun. Yani bazılarınız e, bugünlerde kendilerine yeni bir yol haritası çizecek. Bu sen olabilirsin. Yani senin burcunla ilgili ama bazılarınız. Yani ulaşacağın her hedef sonrasında böyle kendine olan güvenin daha da artacak sevgili arkadaşım. Peki Başka böyle bir tıkanıklık var gözüküyor ama hani dedim ya bak yine e, doğru karakterin var ve hayata böyle e, bakış açın tamamen e, değişim gösterecek. Yani bu e, daha olgun olacağın, olumlu yönde gözüküyor. Yani endişeleriniz var. Bayağı bir endişeli davranıyorsunuz. Bunları bir kenara bırakacaksınız. Yani yaşantınızın pozitif yönleriyle daha fazla ilgilenmeye başlayacaksın. Yani iletişim yeteneğin e, bugünlerde iyi durumda olacak bugünden sonra da diyebilirim. Yeteneklerinden her anlamda faydalanmalısın. Genel olarak böyle baktığım zaman sevgili arkadaşım her şey istediğin gibi olacak. Hani şöyle bir de hani aşk hayatına bir bakayım, merak ettim. Hmm. Aşkla ilgili fırsatlar çıkacak. Ee, ama şöyle bir durum da var. Elini kolunu bağlı hissettiğin zamanlar olacak. Eğer elin kolun bağlı hissetmez, zamanında harekete geçersen arzuladığın mutluluğa fazlasıyla sahip olabilirsin. Yani e, bu günlerin tamamında mı diyeyim, yani daha sonrasında mı e, devam edecek. Burcunla etkileşim içerisinde olacaksın. Alacağın etkiler sayesinde e, özellikle süre gelen, bakın burada evlilik e, şeyleri var, e, nişan, e, alyans var. Yani şimdi buradan size bakla falını anlatmak da biraz zor olacak ama şöyle söyleyeyim. Etkileşim içerisinde olacaksın ya, alacağın etkiler sayesinde özellikle hani dedim böyle birliktenizle ilginç gelişmeler ardı ardına gelecek. Aşk hayatınız söz konusu olduğunda e, kontrolü özellikle siz e, elinizde bulundurmanız gerekiyor. Yani kontrollü e, böyle davranırken birlikte olduğunuz kişiyi de çok fazla baskına, baskı altına almamalısın. Yani herhangi bir tartışma yaşandığında sakinliğinizi korumalı ve ılımlı olmalısın. Evet, aynen öyle. Yani birazcık e, birlikte olduğun kişinin de mutluluğunu düşünüyorsan aşk hayatında herhangi bir sorunla karşılaşmazsın. Yani biraz daha ılımlı, daha naif bir şekilde ona yaklaşman gerekiyor. Yani e, davranışların, böyle sarf edeceğin sözler ve yapacağın paylaşımlar, yani e, birlikte olduğun kişiyi aranızdaki bağın kuvvetlenmesini sağlayacak. E, bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, şunu söyleyeyim, iş hayatında ise İş hayatında da sevgili arkadaşım çalış, böyle iş ve çalışmalar açısından daha dikkatli ve tedbirli olmalısın. Bu geçtiğimiz günlerde de doğru iş hayatında böyle yaşanan olumsuzluklar olmuş ve e, finansal düşüş tamamen e, senin tedbiri elini e, bir de konuşsam bazen dilim sürçüyor, özür dilerim. Tedbiri elden bırakmanızdan kaynaklanmış. Yani biraz tedbiri ele almanız gerekiyor. Sorunların hem somut hem de böyle soyut anlamda büyümesine izin vermemelisin. Yani bugünden sonra seni ileriye taşıyacak çalışmalar e, yürüteceksin. Yani iş ve kariyer hayatın eskisinden daha sağlam olacak. Onu da belirtmek isterim. Peki sevgili arkadaşım, sağlık konusunda da sağlığın için gereken böyle hemen her şeyi zamanında yapıyorsun ve gerekli tedbiri de asla elden bırakmıyorsun. Yani böyle yaklaşımlarından dolayı köklü problemlerle karşılaşmadın. Aslında bugünlerden sonra da sağlık durumun aynı düzeyde ilerliyor olacak. Ee, e, yine böyle ikili şeyler çıkıyor. Yani bazılarınız için şartlar farklılık gösterebilir. Yani bu bazılarınız derken yani e, güneşin altında üşütme de olabilir. Anlatabildim mi? Bu gibi dikkatli davranmanız gerekiyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Sorun yaşamadan önce sağlığınıza önem verin. Sorun yaşadıktan sonra değil. Yani enerjiniz bir hayli yüksek olacak. Yüksek enerjiniz böyle ufak tefek kazalara açık olabilirsiniz. <laughs> Onu da belirteyim. Zaman zaman kendinizi iyi hissetmeyebilir ve böyle zamanlarda mutlaka dinlenmeye çalışın. Süregelen sağlık problemlerinizle ilgili mutlu edici haberler alacaksın. Ancak birazcık sabır. Şimdi sevgili arkadaşlar, yarınki günlük falımızda buluşuyor muyuz? Buluşuyoruz tabii ki. Sağ alt köşede abone ol butonumuza tıklarsan, aramıza katılırsan e, çok seviniriz. Like'larınızı ve e, bakıyorum da like, yani e, teşekkür ederim, seyrediyorsunuz, e, şey yapıyorsunuz. Videoların devamı için arkadaşlar like'larınızı lütfen ve e, küçük de bir kalp, bir çiçek de olsa yorum atarsanız çok mutlu olurum. E, şunu da söylemek istiyorum. Günlük falınızı kaçırmamak için de sarı çan şeklindeki bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp e, tümünü seçebilirsiniz. Özel videolar için videoların alt kısmında açıklamalar var. WhatsApp numaram var açıklamalarda. Oradan bana yazarak ulaşın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay efendim.